Selam, bugün Undertale ile ilgili çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Bugün Undertale katman listesi yapacağız. Flowey var, Froggit var, Sans var ama çok farklı bir Sans bu. Frisk var, bir tane daha farklı Sans var. Gaster var, Sans, gerçek Sans var. Toriel var, Barman var, çocuk var. Bu kim bilmiyorum. Sonra Kukla var, Undyne var, Alphys var, Mettaton var. Bu kim lan? Sonra Sans bir tane daha. Tüm Sans'ları aynı yere koyuyorum çünkü birçoğunu tanımıyorum. Kahraman Undyne, bir tane daha Sans, Asgore, bu kim? Sans, Chara, adı neydi bunun ya? Hayalet ve son olarak Papyrus. Şimdi burada of çok cool karakter, güzel karakter. Eh işte yani. Nope yani kötü. Kim sever bunu ya? Şimdi ilk olarak Flowey ile başlıyoruz. Flowey güzel bir karakter ama normal sonda Asgore'u öldürüp bizi öldürmeye çalışmıştı. O yüzden bunu işte alıyorum. Froggit'i çok seviyorum. Froggit çok cool karakter. Froggit best. Sans'ı çok sevdiğim için tüm Sans'ları aynı kategoriye alacağım. Frisk biz güzel karakter ama yani oyunda biz yönetiyoruz. Fazla bir şey yok. Da Sans. Gaster çok seviyorum. Gaster çok güzel karakter. Sans'ı da çok seviyorum. Toriel yani Toriel işte alıyorum. Barmen'i seviyorum. Canavar çocuk fazla sevmiyorum ya. Eh işte de gidebilir de güzel karakter diyorum. Kukla'dan nefret ediyorum. Bu kukla çöplüğün orada bu kuklayla savaşımız var. Abi yarım saat iyi sonu yapmaya çalışıyorsunuz, zaten onu geçemezsiniz. Çok zor. Undyne. Undyne'i de seviyorum. Arkadaş olduğumuz Undyne güzel. Alphys. Alphys yani. Mettaton. Mettaton da zor. Yok. Normal Mettaton çok tatlı ya. Maxwell kalp falan yapıyor. Çok güzel. Bu kim lan? Bunu bilmediğim için Nope'u alacağım. Nope birazcık kararsızım gibi bir şey oluyor. Kararsız. Mettaton Neo. Yine Sans. Kahraman Undyne'i ben geçemedim abi. Çok zor. Ama çok cool karakter. Neden bir sürü Sans var? Asgore'u hiç sevmiyorum ya. Asgore'u Nope'u alacağım. Artık Sans görmek istemiyorum. Chara çok etkileyici bir karakter ya. Niye? Chara'nın dünyayı yok edişi falan bana çok cool geldi. O yüzden çok cool alacağım. Bu çok tatlı. O yüzden bunu da cool alacağım. Papyrus. Papyrus'u da seviyorum ama Papyrus'u biraz seviyorum. O yüzden işte alacağım. Yani benim bunu da alayım, bunu da buraya alayım o zaman. Bu kim bilmiyorum ama. Neyse. Benim tier listim de bu kadardı. Başka bir tier list videosu ya da başka türden bir video istiyorsanız bunun FNAF'lısı da gelecek ama başka bir videoda. Hoşçakalın.